Sizlerle beraber Bomb Squad oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bonus Cat ben söylüyor muyum ismini?
Yanında Koray var. Evet. İşte Koray var.
Ne?
Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk. Bonus Cat mi?
Bomb Squad. Alma alma hemen. Alma, şunu alacaksın. Şu sarı bayrak.
Boom, boom. Lan gel.
Koray. Kaç el atalım? 3 el. 3 el oynayalım.
Üçer mi?
Evet, 3 el oynayalım.
Gel lan buraya.
Gel gel. Gireyim mi senin base'ine? Gireyim mi? Girdim. Birim var. Benim ismim Batu'ydu. Nedense böyle oldu.
Benimki Kayserili Hasan.
Neyse.
Boom. Bir dakika ben şey olayım.
Koray bir kavga edelim seninle.
Lan.
<laughs> Odaklandım şu anda, konuşamıyorum. Hayır, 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 hayır be. Tamam, tamam. Kaç, kaç, kaç.
7 puan mı aldık?
Yedişer puanınız. Şöyle bir şey yapalım mı Koray? Dur dur, alma alma <laughs> alma Koray, yapma. <laughs> Dur alma. Koray alma. Koray alma alma. Lan Koray alma alma.
<laughs>
Koray bir tane alma, bir bırak, dur orada dur. Dur dur, alma bir şey, tamam mı?
Tamam tamam.
Yerlerimize geçip başlayalım. Yerine geç, alma onu.
Bum, bum.
Onu alma, yerine geç bak. Başla dediğimde.
Bir dakika.
Başla başla. Başladım.
<laughs>
<laughs> Koray ses çıkarma. Hacı sen niye hızlı koşuyorsun?
Ben öyleyim. Ben her zaman hızlıyım.
Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. <laughs> Olmaz olmaz.
<laughs>
Hadi hadi. Yap artık.
Ya abi ya.
Evet. Berabereyiz şu anda. <clears throat> Bugün biraz fazla video gelecek de sen ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Bak.
Koray hile yok, hile yok, hile yok. Hile yok, dur bak Koray. Koray oynamam, dur. Hack yok. Ha orada da kalsın.
Lan.
Dur başlama. <laughs> Ya Koray ya, olmuyor böyle.
Ölmem. İyi oynuyorum ya. İlk defa oynuyorum. Batu öğretti bana da. 1 1-0.
Yo ben de oynayalım fazla.
Konan. Konan mısın?
Ha şimdi şu topu atacağız. Hayır hayır hayır, gol mü gol mü gol mü?
Gol.
Koray attı. 1-0 Koray.
Lan ay, kayıyor ha.
O hemen yendin, hemen yendin. O olmaz ki öyle.
Hayır. Ya ben yenerim, anlatıyorum.
Hayır hayır. Nasıl biliyorum? Ha neyse tamam hadi.
Dur.
Tamam al.
Bay bay. Gel lan gel.
Evet, kendi base'ine götürüyor arkadaş.
Hayır.
Kendi base'ine neden götürüyorsun Koray?
Tamam.
Wow. Gel Koray gel. Gel gel. Kavga edelim. Gel gel yumruklaşalım gel.
Yok ya.
Gel gel. Hadi hadi Koray. <laughs> Ben kazandım, ben kazandım.
Ne?
<laughs>
Haksızlık. Bay bay. <laughs>
Ya Koray ama cidden haksızlık.
Lan şu şey taşıma işareti var ya.
Hı.
Ona bak, bekle.
Hı.
Hadi kavga edelim ya, dur.
Gel lan buraya. Seni kendi base'ine atıyorum. Şey işte nasıl?
Dur alma yok, alma yok, kavga edeceğiz.
Belki bak şuna basacaksın. Şu alma işareti var ya.
Biliyorum lan. Ben senden iyi biliyorum.
Ona bir de şey koşma işaretine artı bas. İkisine artı bas. Bak.
Ha yok, koşma işaretine basınca oluyor sadece. Ya Koray bak ya. Ya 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 olmuyor ya Koray ya. Doğrudur. Ben sana alırım bu oyunda.
Gel dövüşek mi?
Gel hadi döşek, bırak onu.
Bir dakika gel şuraya vuralım.
Dur hayır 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 hayır.
Gir.
Hayır hayır Koray hayır. Koray hayır. İzin vermem ki, izin vermem ki. <laughs> Ya Koray. Ya Koray valla.
<laughs>
Tamam bu zekiyin de bekle dur. Bekle, ellerim ağrıdı. Koray başlarsan konuşun. Bak 4-0 oldun. 7'de bitiyor. Hatta yok 5. Dur bak Koray.
Bir dakika.
<laughs> Hayır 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 kayıyor kayıyor. Hadi at at be gol at.
Lan ne oluyor? Eğlenceli lan bu hokeyi ya. Buz hokeyi değil mi bu?
Hı.
Bilmiyorum ben. Hiç oynamadım.
Daha yeni oynadık ya, sen beni hemen yedin.
Yo bu gerçekti.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Gol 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 gol.
Hayır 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 değil değil değil.
Hadi gol.
Aa direkt yemin ederim.
Gol. Gol.
Hayır direkt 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 direkt.
Batu. Gel lan buraya. Gel. Gel. Lan ayağım kayıyor ya bir de.
Hadi be. <laughs> Direğe çarptı Koray. Evet Koray. Koray ne yapıyorsun? Koray. Koray ne yapıyorsun lan? Aa, öldürdüm seni.
<laughs> Ya animasyonları çok güzel ya.
Dur okey alacağım. Dur lan alacağım ben bunu.
Böyle ben aldım kesin. Bak bekle.
Ya adam böyle tuzağa düşürler diyeceğim de aslında tuzak yapmaya çalıştım. Fail dedim. Olmadı.
Gel lan buraya.
Bak Koray. Al sen zararlı çıktı. Al işte. Lan oğlum elim terledi bak. Hadi. Hadi gol. Hadi gol.
Hayır. Hayır.
Gol. İşte bu kadar. Dur hadi bak başlama Koray. Vallahi konuşmam bak başlama.
Tamam ben hemen 3-1. Eğlenceli ama ya.
Bak işte ya. Bak işte ya.
Bebek. Gel gel. Oo.
Oha lan ne oldu? Şu bildirimi de bir kapatayım.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Ha, geldim arkadaşlar. Ha, yendim Koray'ı.
Lan git yalan.
Evet, yendim işte böyle.
Görüyorsunuz babayı.
Ben blue'ydum. İşte Koray da kırmızıydı.
Ya he he.
Blue wins the series diyor.
355. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha böyle sonuna geldik. Batuhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bayağı yoğun video atacağız.
Görüşmek.
Görüşürüz Batu.
Görüşürüz.
Sizi görüşürüz. Bay bay.
Neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada bitiriyorum. Koray'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz daha çok Bomb Squad videosu gelir. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.